Arkadaşlar merhaba. yirmi üç Temmuz iki bin yirmi iki Cumartesi günü Saratoga'dayız. Amerika'da Saratoga'da dokuz koşu bir program var yine. Evet e, arkadaşlar, Saratoga ile ilgili görüşlerimizi sizinle paylaşacağız. Fakat e, öncelikle dün gece birinci altılı Ganyan'da arkadaşlar şöyle söyleyeyim. E, otuz sekiz bin lira veren altılıdan bahsediyorum ben burada şu anda. E, Premium üyelerimize ait olan bu e, yayında e, arkadaşlar e, ilk ayağı karışık olduğunu söyledik ve bol bol at yazın dedik. Yani mümkünse kapatın. Zaten üç at koşmadı. E, burada toplam yedi at vardı. Biz beş at yazdık. iki atı da ekleyen arkadaşlar olmuştur. Eminim yani bunda. Biz çünkü oynamadık arkadaşlar. Gerçekten çok geç geliyorum ben. E, Türkiye'deyim. E, bayağı bir e, sağa sola gidip e, tekrar gelmek zorunda kalıyorum <clears throat> ailemin evine. E, burada da bir numaralı Indemnify banko verdik ama arkadaşlar altı, dört ve üçü de rakibi olarak verdik. Eğer güvenmiyorsanız dedik, yani diğer ayaklardaki e, şeye göre buraya at ilave edin dedik. altmış liralık bir kupon yapıyoruz sonuçta. Gerçekten e, biz bunu kendimiz vaktimiz olup gelip oynasaydık burayı kapatıp e, buraya da bilemiyorum, Indemnify bayağı güvenmiştik aslında e, arkadaşlar ama yine de rakiplerini belirttik altı, dört, üç diye. otuz sekiz bin lira e, premium üyelerimizden kazanan bilmiyorum şu anda var mı, hiç e, herhangi bir yazışma yapmadım. E, hayırlı uğurlu olsun. Diğer ikinci altılıda da e, beşte kaldık arkadaşlar. O çok az verdi zaten. Orada da son ayakta yattık zannedersem, yanılmıyorsam. Evet, Saratoga'da bugün ne var elimizde? Ee, arkadaşlar tekrar ediyorum, premium üyelere ait olan e, bir başka videomuz var. Bu tamamıyla e, bir jest e, olarak birinci koşuyu sizlere e, veriyoruz. Ve premium üye olmak gerektiğinizi hatırlatan bir tanıtım videosu bu. Evet, burada yirmi üç Temmuz itibariyle arkadaşlar birinci ayak gerçekten çok zor. Yani bu da sizin şansınıza. Ancak biz burada şöyle bir e, soyutlandırma yaptık bu ayağa. Bu iki yaşlı İngilizler. Şimdi çok da yeni koşacak safkan da var bu akşam. Yani bayağı bir, evet, burada yeni koşanlar, ilk kez yine koşacak olanlar. Bakın gördüğünüz gibi çok zor bir e, yarış günü bugün açıkça söylemek gerekirse. Mesela pazar günü daha yumuşak bir gün. Yani pazar günkü yarışların bilgisi de geldi bize. Ama e, cumartesi akşamı gerçekten çok zor. E, burada yedi numaralı Activist Investing normal şartlar altında alternatif bank olarak biz öneriyoruz ama E, dokuz numaralı Reckoning Force John Velazquez'e ve sekiz numaralı Most Treasure Javier Castellano'yla da e, sıkı rakipleri. Yani dokuz ve sekiz, özellikle e, sekiz numara otuz yedi bir çalışma da yapmış Most Treasure. Burada Javier Castellano alabilir bu yarışı. E, yani yedi alternatif banko dedik ama sekiz ve dokuz arkasından sıkı rakip dedik. Eğer sürprize kaçmak <clears throat> istiyorsanız Ekürler Please Baby bir numara, Jose Antonio Gomez, on numaralı I Like Boston Trevor McCarthy ve e, beş numaralı Coach Petro. Evet, Coach Petro, Tyler Gaffalione ile burada. Arkadaşlar dikkat diyoruz bu safkanların hepsine. Yani ilk ayak aslında çok kolay değil. Belki de çok kolay. Yani sonuçta burada Irad Ortiz'in gelme ihtimali çok yüksek. E, her ne hikmetse Kingman yavrusu biliyorsunuz. E, bu Kingman yavruları e, gerçekten çok grup koşuları falan kazanıyor. Yani şöyle söyleyeyim bakın ya bu e, Activist Investing böyle on boy on beş boy falan atacak ya da böyle ab-, abuk subuk şeyler yapacak. Bu Cleveland Stakes ve Chad Brown çok iyi işbirliği yapıyorlar şu anda. Sağlam koşular kazanıyorlar açıkça söylemek gerekirse. Chad Brown ve Cleveland Stables K S yazıyor jokeylerin üzerinde. Eğer bakarsanız, e, çıktıkları zaman, e, bu padokta veya işte starting box'a yaklaştıklarında daha yakından gösteriliyor. E, K S işaretlerini büyük harflerle yazıldığını görürsünüz. Tabi burada Irad Ortiz ve Chad Brown zaten çok büyük kankiler. Yani getirmeye çalışacaktır normal şartlar altında diyoruz. Evet arkadaşlar, e, lütfen premium olalım. Premium üyelik çok basit arkadaşlar. İnanın çok basit. Gerçekten Amerika yarışlarını oynuyorsanız eğer YouTube'da normalden giriyorsunuz katıl butonunu, videolarımızın altında katıl butonu var. Oradan sizi yönlendiriyor zaten. Aylık yüz elli lira, bakın hiçbir şey değil. Gerçekten, e, şu otuz sekiz bin liralık, e, yarışı, e, ben eminim premium üyelerimizden bazıları kazandı arkadaşlar. Eminim yani bu güle güle de harcasınlar. Amacımız da zaten bu tip rakamları devamlı yakalamak. Yani, e, beş yüz lira, üç yüz lira değil. E, onlar artık şey yani nasıl diyeyim size. Yani böyle moral. E, geçti çerez. E, o gece popcorn yiyerek, çay içerek veya kola içerek yanında işte, e, A-, Amerika at yarışlarını izlemek ve üç yüz dört yüz lira, beş yüz lira kazanıp sevinmek yani. E, ama, e, gerçekten bugünkü, yani dünkü daha doğrusu, e, yarışlar güzeldi. E, birinci altılı. E, arkadaşlar şimdi bu katıl butonundan bu şekilde yapacaksınız ama yeni bizi bulan arkadaşlarımız var. Ben onlara biraz kendimizden bahsetmem lazım bu tanıtım videomuz sonuçta.
E, iki bin yirmi yılının on sekiz Mayıs'ında kuruldu kanalımız. Pandemi zamanında. Tamamıyla tesadüf eseri kurulduk arkadaşlar. Hiçbir planımız yoktu. Şöyle söyleyeyim size. iki üç gün içerisinde karar verdik. E, tamam dedik. Devamlı böyle WhatsApp yazışması falan filan olmaz. E, Türkiye'deki arkadaşlarımız dedi ki böyle böyle bize lütfen haberdar et. E, işte Amerika var bugün, işte o var, o bu var, Fransa var. Derken e, Türk yarışlarının iptal olmasıyla e, bu kanalı kurmak zorunda kaldık. Daha sonra Türk yarışlarını da vermeye başladık arkadaşlar. E, Almanya'da olduğumuz için e, oradaki çevremizi kullanıyoruz. Yani Almanya çevremiz de değil bir tek. E, İngiltere'de de çevremiz var, Amerika'da da çevremiz var. Arkadaş gruplarımız var yani. E, tabii her zaman onları bulam-, bulamaya da biliyoruz ama şu an Amerika ile ilgili e, para vererek bilgileri alıyoruz ve o almış olduğumuz bilgileri de pozitif şekilde değerlendirebiliyoruz. Nasıl Türkiye'deki e, bilgiler varsa. Türkiye'de tabii e, kıyaslamak istemiyorum. Çünkü Türkiye'nin belirli bir bölümü düzmece trafiği var orada. Hani o e, istediğiniz bilgiyi alın. Hiçbir anlamı yok. E, ama e, burada e, Amerika özellikle e, onlarda da ara ara böyle biz biliyoruz zaten hani kimler girdiği zaman yarışlara, e, hangi <clears throat> jokeyler girdiği zaman o trafiğe biz anlıyoruz zaten bir şey döneceğini. Onu da bizi üç yıldır izleyen arkadaşlarımız biliyor zaten ne olduğunu. Evet, e, bu arada tabii e, bugün Ascot'u tutturduk. O da güzel oldu. İyi bir moral oldu. Biz bugün e, bu e, web sitemiz var bizim biliyorsunuz. w w w nokta markspor tahmin nokta com. Oraya da bunu e, biraz yerleştirdik arkadaşlar. Hem bu şekilde yerleştirdik hem daha evvel vardı zaten sabit bir şekilde. E, burada biraz böyle bir tane daha sürpriz olsaydı çok iyi olacaktı. E, bu rakam herhalde o zaman sekiz dokuz bine çıkacaktı. E, oynayan arkadaşlarımız, kazanan arkadaşlarımız varsa hepsini tebrik ediyorum arkadaşlar. İki tane tekimiz de oturdu. İngiltere yarışlarını da bırakmayın. Bizimle beraber olmaya devam edin arkadaşlar. Evet, e, videomuzun geri kalan kısmını içeren koşulara ait tahminlerimizi premium üyelere ait hazırladığımız diğer videomuzda izleyebilirsiniz. Tüm üyelerimizi arkadaşlar Amerika için premium üyeliğe davet ediyoruz. Bol bol olan arkadaşlarımız da var. Sizleri de bekliyoruz. Her şey gönlünüze göre olsun. İyi bir cumartesi günü akşamı geçirmeniz dileğiyle. Hoşça kalın.